Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir önceki konuşmada İsrail'e karşı savaşmanın, Gazze'deki ve umumen Filistin'deki Müslüman kardeşlerimize ve orada şu anda mevcut olan savaşa yardım etmenin, destek olmanın farz olduğunu Kur'an'dan ayetlerle delillendirmiştik. Müslümanlar, kardeşlerim, eğer ki bizler bu farzı yerine getirmezsek, şayet biz İsrail'e karşı cihat etmezsek, eğer Gazze'deki ve Filistin'deki mustazaf olan, mazlum olan kardeşlerimizi bu hallerine terk edersek, onları yardımsız, desteksiz bırakırsak, eğer gücümüz yettiğince, imkanımız kadarınca Gazze'deki bu savaşa iştirak etmezsek, bu savaşa yardım ederek, destek olmak suretiyle katılmazsak, şunu çok iyi bilelim ki bu Allah Teala'nın öfkesini, gazabını celbeden, ahiretten önce dünyada bizleri cezalandırmasını üzerimize çeken büyük bir günahtır. Şiddetli bir haramdır. Bakın kardeşlerim, Nebi Aleyhisselam zamanında Müslümanlara ulaşıyor ki Rumlar, Bizans, Medine'ye saldırmak için Arap Yarımadası sınırlarına birliklerini toplamış. Orada hazırlık yapıyor. Medine'ye savaş açacak. İşgal etmek istiyor. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlara genel seferberlik çağrısı yapıyor. Cihat ilan ediyor. Yani onlar buraya saldırmadan biz onlara gideceğiz. Onları topraklarında yakalayacağız. Bu şekilde onların saldırısını def edeceğiz diye genel seferberlik çağrısı yapıyor. Ve böylelikle Nebi Aleyhisselam bu çağrısıyla cihat bütün Müslümanlara farz oluyor. Normalde cihat farz-ı kifayedir. Yani bazı Müslümanlar yerine getirir zaman diğer Müslümanlara düşer. Ama bazı durumlar vardır ki cihat farz-ı ayn olur. O durumlardan birisi de eğer Müslümanların imamı, emiri, halifesi genel cihat çağrısı yaparsa o zaman her bir Müslümana bu çağrıya icabet etmesi farz olur. Bakın, Tevbe suresinin otuz sekizinci ayeti bu olaydan bahsediyor. Ben aslında otuz dokuzuncu ayete dikkatini çekmek istiyorum ama ilk olarak bir ayeti anlayalım. E, vakamıza uyarlayalım. Ondan sonra otuz dokuzuncu ayeti, konumuzla alakalı olan ayeti okumak istiyorum. Diyor ki Rabbim Azze ve Celle, Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu mâ lekum izâ qîle lekum unfirû fî sebîlillâhi thâqaltum ilel ard Ey iman edenler, size ne oldu da Allah yolunda savaşa çıkın denildiğinde yere çakılıp kaldınız? Ağırlaştınız, adeta üzerinize yükler varmış gibi böyle ağırlaştınız. Bu size ağır geldi. Evlerinizde, yurdunuzda oturmaya razı oldunuz. Size ne oldu da ne özürden ötürü cihada çıkmıyorsunuz? اَرَضِيتُمْ بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا مِنَ الْآخِرَةِ. Yoksa siz ahireti bırakıp onun yerine dünya hayatından mı razı oldunuz? فَمَا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ اِلَّا قَلِيلٌ. Dünya hayatının metaı, dünya hayatının nimetlerinin, lezzetlerinden o faydalanma ahiretin yanında ancak az bir faydalanmadır. Çünkü ahiretteki nimetler ebedidir, süreklidir ama dünyadaki lezzetler ise geçicidir, yok olucudur. Bakın kardeşlerim, eğer ki Resulullah Aleyhisselam Rumlar Medine'ye saldıracak, Medine'yi işgal etmek istiyorlar diye cihat çağrısı yapıp ve bu şekilde de cihat bütün Müslümanlara farz olmuşsa bu farz-ı ayın hükmü Gazze için hayli geçerli değil mi? Bugün Yahudi Gazze'ye bilfiil girmiş. O zaman bak Rumlar daha girmemişler. Daha saldırmamışlar. Saldırmak istiyorlar, işgal etmek istiyorlar. Yahudiler ise bilfiil Gazze'ye girmişler. Gazze'yi her taraftan kuşatmışlar ve oradaki Müslümanlara her türlü zulmü, eziyeti reva görüyorlar. Ve genel olarak Filistin toprakları uzun yıllardan beri işgal altında. Yahudilerin ve Yahudilerin uşakları olan, kendilerini İslam'a nispet eden o mürtet, münafık, hain yöneticilerin işgali altında. Eğer o zaman farz-ı olmuşsa her Müslümana, o halde kardeşlerim şu andaki Gazze'deki savaşa yardım etmek, destek olmak, buna güç yetiren her Müslümana da farz-ı ayn'dır. Bakın şimdi iki durumda da farz-ı ayn. Herkese farz. otuz sekizinci ayet bu şekilde. Bakın şimdi otuz dokuzuncu ayette Allah Azze ve Celle Müslümanları nasıl tehdit ediyor? Eğer Nebi Aleyhisselam'ın bu çağrısına icabet edip bu farzı yerine getirmezseniz cihat farzını, şu tehdide hazır olun. O zamandaki Müslümanlar yapılan bu tehdit, işte dediğimiz gibi eğer Gazze'yi yardımsız bırakırsak, oraya destek vermek suretiyle o savaşa iştirak etmez, katılmazsak bu biz Müslümanlar için de geçerli. Buyuruyor ki Rabbim Azze ve Celle, İlla tenfiru. Eğer savaşa çıkmazsanız, kafirlere karşı cihat etmezseniz yuazzibkum azaben elima. Allah size elim bir azap ile azap eder. Hem dünyada hem de ahirette. Dünyada başınıza musibetler, belalar vermek suretiyle size azap eder, sizi cezalandırır. Bu azap topluma yönelik azap da olabilir. Depremler, seller, Kuraklık, salgın hastalıklar vesaire veyahut da bu farzı yerine getirmeyen Müslüman fertler için de geçerli. Onlara özel, onlara yönelik, kendileriyle alakalı, çocuklarıyla alakalı, evi barkıyla, malıyla alakalı bunlara gelen musibetler, felaketler. Allah size dünyada azap eder, ahirette de cehennem azabı vardır. Başka? وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ. Ve Allah sizi helak eder de sizin yerinize başka bir topluluk getirir. O topluluk Allah ve Resulüne itaat ederek cihat emrini yerine getirirler. وَلَا تَضُرُّهُ شَيْئًا. Sizler cihat etmeyerek Allah'a hiçbir şeye zarar veremezsiniz ki. Bu cihat emrini yerine getirmeniz sizin için. Siz buna muhtaçsınız. Dünya ve ahiret saadetiniz için, mutluluğunuz için bunu sizin yerine getirmek istiyor. Allah'ın ihtiyacı yok ki size. Çünkü vallahu ala kulli şeyin kadir. Çünkü Allah her şeye kadir. Allah sizsiz olarak da düşmanı helak etmeye kadirdir. Ama sizin maslahatınız olarak düşmana karşı cihat etmeniz gerekiyor. Ve Allah her şeye kadirdir. Bu tehdidi yerine getirir istediği zaman, bu ona kolaydır. Bakın kardeşlerim, Ebu Davud ve İmam Ahmed'in rivayet ettikleri bir hadisinde Nebi Aleyhisselam buyuruyor ki: مَا مِنْ اِمْرِئٍ يَخْذُلُ اِمْرَأً مُسْلِمًا فِي مَوْضِعٍ تُنْتَهَكُ فِي حُرْمَتُهُ وَيُنْتَقَصُ مِنْ عِرْضِهِ. Hiçbir kimse yoktur ki bir Müslümanı yardıma ihtiyaç duyduğu bir zamanda bir yerde yardımsız bırakıyor. Onu yüzüstü bırakıyor, yardım etmiyor. Çünkü tuntahaku fi hurmetu, o Müslümanın saygınlığı çiğneniyor. Ve yuntakasu min irdihi, ve ırzına, namusuna, onuruna yönelik bir karalama var. Onuru zedeleniyor. İtibarı, haysiyeti çiğneniyor. Ayakları altına alınıyor. Böyle bir durumda bir kimse bir Müslümanı görür de ona yardım etmeyi güç yetirirse, zalimin ona olan bu zulmünü def etmeye güç yetirir de ona destek olmazsa, yardım etmezse, bakın saygınlığının çiğnendiği, bunun içine yani e, gıybet de girer, işte onuruna yönelik sonra diyor, bir saldırı, bir zedeleme, karalama olursa, gıybet etmek, işte onu aşağılamak, küçümsemek, aynı şekilde ona vurmak, onu öldürmek, yaralamak, evinden barkından etmek, bunlar hepsi de buna girer. Böyle bir durumda Müslümana bir kimse yardım etmezse, illa khadalahullahu fi mevdi'in yuhibbu fi nusratahu. Allah o kimseyi Yardıma muhtaç olduğu bir zamanda, bir yerde onu yardımsız bırakır. Acınacak hale gelir. Bana yardım edin, imdat diye feryat-ı figan eder. İnsanlardan destek ister. Ama Allah o, o Müslüman kardeşini yardımsız bıraktığı için Allah da onun başına böyle bir bela verir. Yardıma çok muhtaç olur da kimse ona yardım etmez diyor. Yine kardeşlerim Ebu Davud'un ve İmam Ahmed'in rivayet ettikleri bir hadisi daha nakledip konuşmamı bitirmek istiyorum. O hadisinde Nebi Aleyhisselam buyuruyor ki: İzâ tebâya'tum bil-'îneti. İğne yoluyla alışveriş yaptığınız zaman, iğne bir tür faiz çeşidi. Yani ticaretinize haram karıştırdığınız zaman ve ahaztum eznâbel bakari ve ineklerin kuyruklarına yapıştığınız zaman ve radîtum bizzer'i ve ekine razı olduğunuz zaman. Ne demek ineklerin kuyruklarına yapıştığınız zaman? Ekine razı olduğunuz zaman. Yani işte hayvancılıkla, işte ekim tarım işleriyle uğraştığınız zaman, ahiret işlerinin yerine bunu tercih ettiğiniz zaman ve bu sebeple işte dünyaya yönelmenin sebebiyle ve taraktumul cihade ve cihadı terk ettiğiniz zaman, işte bunlar olunca cihadı terk ederseniz var ya, sallatallahu aleykum zullen, Allah size öyle bir zillet musallat eder ki la yenzi'uhu hatta terci'u ila dinikum. Dininize, yani cihada dönünceye kadar Allah o zilleti sizin üzerinizden çekip kaldırmaz. O zillet size sizi bırakmaz, yapışıp kalır. Bakın kardeşlerim, bu hadisten çok net bir şekilde anlıyoruz ki uzun yıllardan beri ümmetin şu içinde bulunduğu zilletin sebebi dünyaya yönelmek, dünyaya bağlı kalmak, haram kazançlar elde etmek ve işte dünyaya yönelmek sebebiyle cihadı terk etmek. İçinde bulunduğumuz zilletin, acziyetin, küfrün ve kafirlerin karşısındaki zayıflığımızın sebebi budur kardeşler. Dünya lezzetlerine, rahata, konfora, bola, lükse düşkün olmak, çıkarımızı, menfaatimizi düşünmek ve bu şekilde Allah'ın ve onun dininden uzaklaşmak. Bakın hadisin sonunda ne dedi Nebi Aleyhisselam? Allah sizin üzerinizden bu zilleti almaz ta ki dininize dönünceye kadar. Yani dinden kasıt Allah yolunda cihat etmek, kafirlere karşı savaşmak. Yani dininize dönünceyle ifade etmesi subhanallah çok gerçekten ağır bir ifade. Sanki yani cihadı terk etmek dinden çıkmak gibiymiş gibi. Aslında öyle değil ama o kadar büyük bir cürüm yani. Tekrar dininize, sanki dinden çıkmışsın. Cihada dönünceye kadar Allah bu zillet üzerinden çekmez. Demek ki içinde bulunduğumuz bu zilletin, bu zilletten kurtulmamız, tekrardan eski izzetli günlerimize geri dönmemizin tek yolu Allah yolunda cihatmış. Bakın bu hadisten ne anlıyoruz?
Zaten zilletimizi sebebi cihat. Gözlerimizin önünde her gün haberlerde görüyoruz Gazze'deki durumu, Yahudilerin zulmünü. İşte buna rağmen hala da cihada yönelmezsek, Gazze'deki savaşa iştirak etmezsek, o halde hadisini açıkça anlıyoruz ki bu içinde bulunduğumuz zillet, bu zayıflık, bu küfrün ve kafirlerin karşısındaki aziyetimiz daha da derinleşecek. Acınacak, ibret alınacak hale geleceğiz. Muhtaç olacağız da yardım edenimiz olmayacak. Allah korusun kendimiz ve çocuklarımız bu küfrün gölgesi altında savrulup gideceğiz. Allah korusun ahiretimizi de tamamen kaybedebileceğiz. Rabbim Azze ve Celle bizleri bundan muhafaza etsin. Peki o halde şu soru geliyor gündeme. Ne yapacağız peki? İsrail karşı savaşmak farz. Gazze'deki savaşa yardım etmemiz gerekiyor imkanımız kadarınca. Peki bu nasıl olacak? İnşallah bunu diğer videoda açıklamaya çalışacağım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.